Arkadaşlar şu an bir etkinlikte olduğum için bugün video paylaşamayacağım. O yüzden kanala özel paylaşmadığımız bir shortsla beraber bir etkinliği paylaşacağız. Ben döneceğim, yarın dönüyorum, videolara devam edeceğiz umarım. Buradan sevgiler, iyi seyirler.
Beni takip edenlerle vs atıyorum. Yenene 10.000 lira veriyorum. Hiçbir şekilde kurgu yok. Kaydırdım, kaydırdım, kaydırdım. Durdurdum. Şuradan birisini seçtim rastgele. Ben görmüyorum zaten kim olduğunu. Berke geldi. Hemen yazıyorum onu. Berke selam. Sen seçildin. Takip edenlerle vs atıyorum. Yenersen 10.000 TL. Var mısın? Gördü şu an. Cevap verecek. Varım abi dedi Berke. Haydi bakalım. Kurgu değil ha, yemin ediyorum bu arada. Gerçekten değil yani. Berke beni ekledi şu anda. Mega çekilişi gönderiyorum ki eşit şartlarda kapışalım. Evrimler, kahramanlar, her şey eşit. Maç başladı. Evet, maç başladı. Hemen büyülere bakıyoruz. Sadece büyük büyü bir tane var. O da yıldırım. O yüzden yıldırımı ben kaptım. Altın şövalye aldı. Elektroruh. Bence varil küçük, güzel bir küçük büyü olduğu için onu alacağım. İmparatoriçe'ye karşı güzel hiçbir cevap yok havaya bakan. O yüzden ben aldım. Ben de yıldırım varken büyücü aldı. Duvar yıkıcı. Deprem tarzı hiçbir şey olmadığı için ben topu alıyorum. Bir de buz ruhu artı varille duvar yıkıcıyı öldürürüz. Acilen yakın menzile ihtiyacımız var. Altın şövalyeyi durdurmak için Kara Prens alıyorum. Bir de mini pekka alabiliriz gibi. Atıcı. Güzel seçti onu. Artık domuzlar alamayız. Ben direkt kraliyet devi alacağım ya. Binası var, korumaları var. Biraz tehlikeli. Bu maç kolay olmayacak, ben söyleyeyim. Oy, iki bina birden aldı. Ama atak kartı yok. Şimdi eğer full savunma yaparsak biz de bol şans diyelim. O saldıramayacağı için biz yenebiliriz. <laughs> Başımızı atıyor. Şöyle Kara Prens. Kara Prens gidiyor derken top dikebiliriz bu arada. Duvar yıkıcı atak kartı sananlar olabilir. Atak kartı değil, yarım atak kartı. Arkadan mini Pekka. Herhalde korumalar basmayı bekliyor derken kulübe geldi. Direkt İmparatoriçe'yi basabiliriz. Saldırmıyorum. Onun saldıramayacağını biliyorum çünkü. Şöyle bir varil. Büyücü atmasını bekliyorum bu arada yıldırım atmak için. Onlar ölecekler. Kara Prens basalım.
Desteği döndürelim. Tekrar arkadan çıkıyorum. Büyü atamıyor, vuramıyor gerçekten de. Mini Pekka koşuyor. Yine önden bir imparatoriçe. Ben de istemezdim köprüden 6 iksir basmayı ama bazen lazım oluyor. Oo, agresif oynadı. Şöyle bir varil. Girmek isterdim ama kraliyet devine iksirimiz çok yetişmedi orada sanki. Kare Prens. Oy, büyücü gitti. Şimdi saldırma zamanı. Kraliyet devi iki tane binası var. Felaket kulesine yıldırım atarız. Bekliyorum. Biraz dolsun, biraz vursun. Sonra bastım yıldırımı. Atıcı da gitti. Korumalar basacak. Şöyle bir varil. Vur kraliyet devi. Kara Prens. İşin ucunda 10.000 lira vardı. Çok stresliydi. Son bir yıldırım lazım. Yıldırımı koyuyorum. Aldık kuleyi. Berke kulemize dokunamadı bile. <laughs> İyi oyuncu diyor Berke. Rastgele kaydırıyorum, ben şu an görmüyorum hiç. Durdurdum birisini, tıkladım. Utku Polat. Utku selam, beni yenene 10.000 TL veriyorum, oynayalım mı dedim. Gördü, cevap yazıyor şu anda. Utku kabul etti, mesajları görüyorsunuz zaten. <laughs> Eşit şartlarda olsun diye mega çekilişli gönderiyorum şu anda. Mega çekilişi yolladım. Evet, maçımız başladı. Şimdi büyük büyü olarak sadece alev olduğu için alev topunu alıyorum. Ben Utku'nun yerinde olsaydım keşiş alırdım. Tomruk güzel tercih. Keşiş alacak mı acaba? Tesla aldı. Şimdi keşişi alırsak uzaktan vuran kartı çok rahat alabiliriz. O yüzden silahşör alacağım ve silahşörü öldürecek ne büyüsü var ne de keşişi var. Aldım. Ateş ruhu. Boşluk çok güzel bir tercih. Şöyle kartopu alabiliriz. Hatta kulübe de alırım eğer ne bileyim binici alırsa diye. Çete çok mantıklı. Bence Goblin laneti alabiliriz. Bir de bir yakın menzil almak istiyorum. Ucuz olsun diye şövalye alacağım. Pekka eyvah eyvah. Bence biz mezarlıkla vurabiliriz. Çete atarsak Goblin laneti atarız. O yüzden benim seçimim kesinlikle mezarlık. Serseriler atak kartı almadı. Şöyle öpücük atalım. <laughs> O da attı bana aynı anda. Şöyle bir keşiş. Biraz pahalı başladık ama yapacak bir şey yok. Umarım pek atmaz.
Keşiş yansıtsın onları. Beleşe atar birazcık. Oy geliyor, Pekka geliyor. Şöyle bir Goblin kulübesi. Güzel tutuyor onu. Çok iyi ya. Pekka perişan oldu şu anda. Alev topu. Şimdi mezarlık atacağım. Eğer Goblin çetesi atarsa direkt maç bitti. Söylüyorum. Hatta risk alayım ya. Alacağım. Aldım gitti. Çete bekliyorum. Oraya atmadı. İyi oynadı. Şöyle bir keşiş. Özelliği aynı anda denk getirmeliyiz. Hop bastım şimdi. Ölmeli. Çok güzel. Şöyle desteği döndürelim. Geliyor. Yine kulübe atacağım. Arkadaşlar ne demiştik? Büyük büyüsü olmadığı için ne kulübeyi öldürebiliyor ne de silahşörü öldürebiliyor. İnanılmaz çalışıyoruz şu anda. Boşluğu büyük büyüden saymıyorum bu arada. Şöyle silahşör. Şövalye. Keşişle yansıtırız kraliçeyi. Oh, tarıyor şu an keşişi. Hemen mezarlık. Eğer çete atmaya kalkarsa şu an işi bitti. Shadow. Şöyle bir alev. Bilerek mi yapıyor bilmiyorum ama o çeteyi atmamakla çok iyi yapıyor gerçekten. Şuraya atabilir. Şöyle bir tahmin. Hayır. Satma Semih. <laughs> Ucunda 10.000 lira var. Aman diyeyim geliyor. Slasher. Geliyor. Şöyle bir çete. Slasher ölmeye. Bence bir saldırmayalım. Zaten Utku'nun atak kartı yok. Geçen bölümde de aynısı olmuştu. Alev artı lanet yapıyorum. Şu taktiğe bak şimdi. Goblin kulübesi. Şu silahşörü kulenin dibine atıyorum. Boşlukla ikisini birden, pardon tekini birden vuramasın diye. Şöyle silahşör. Özelliği bas.
Şöyle bir alev. Utku çok deniyor ama bizi yakalayamıyor şu an. Atıyorum mezarlığı ya. Saldırmayacağım demiştim ama çok şu an kıvamına geldi mezarlığın. Derken Utku bunu yapmayacaktın. <laughs> Oh, goblinler vuracak. Hemen kulübe. Silahşörümüz var, oraya geçemez. Hatta defansif mezarlık atacağım. Lanet, art alev. Utku çok üzgünüm. Ama işini bitirme zamanı geldi. Derken köprüden Pekka geldi. Mezarlığı basıyorum. Goblin laneti, artı alev, artı kartopu, ne var ne yok basıyorum. Ve bu maç burada biter. Utku eline sağlık. Bir sonraki bölümde siz de olabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın.